Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun. Sanata dokun. Sanata dokun.
Sanata dokun.
Sanata dokun. Sanata dokun.
Merhaba, ben Gülendam Özcan. Ankara'dan katılıyorum bu güzel festivale. Bu üçüncü günde halkla iç içe sanatı birlikte yaşadık. Çocuklarla resim yaptık, fırçaları elimizden aldılar, onlar yapmaya çalıştılar. Belediye çok güzel bir organizasyon yapmış. Daha önce de katıldım, bu üçüncü katılışım bu festivale. Her şey düşünülmüş, bizim memnuniyetimiz ve özellikle halkın ilgisi bizi çok memnun etti. Festivalin asıl güzelliği Cumhuriyeti kutlamamız, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor olmamız ve bize getirdiği özgürlükle özellikle kadınlara, bizi bu organizasyona davet eden, bize bu fırsatları tanıyan belediyemize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Saygılar.